Benim kız kuzenim aynı zamanda yengem olur. Biz birbirimizle her sırrımızı paylaşırdık. Meğersem benim kendime dost diye bildiğim yengem, yani kuzenim, benim söylediğim her şeyi teyzesine ve annesine yetiştiriyormuş. Bana dedi ki söylerim sana ne? Ben de onun bana söylediği şeyleri gidip söyledim. Ama kimse bana inanmadı. <laughs> Sonunda öyle kötü bir kavga çıktı ki evimizde babam işten gelmek zorunda kaldı. Yengemle babaannem bir olup beni dövmeye kalktılar.
Sen babaanne, o da senin torunun değil mi?
La kıçındaki kıllar pişmaniye gibi bembeyaz olmuş. Torununu kovalıyor dövmek için. Bu kadına bakar mısın? Otur evinde örgü falan ör. Nenem ne yapıyor? Babaannem gidip insanlara bu kız bizi dövmeye kalktı dedi. Bana bu kötülükleri yapma sebepleri yengemin kardeşiyle nişanlı olmamdı. Beni istemiyorlardı. Ben bunu doğru mu anladım? Yengesi kuzeni ve yengesi olduğuna göre abisiyle evlenmiş kuzeni. Bu da kızın şeyle kuzen.
Öteki kuzeni.
Vallahi ben bu akraba ilişkilerini çözemiyorum ha. Bizde kuzen kardeş yarısıdır. O yüzden anlayamıyorum bunları Melek.